Senin ne işin var burada? Benden habersiz nasıl girersin odama?
Yanlışım var Kösem. Burası senin oda değil. Gözdeler odası. Unuttun mu? Ben de hünkârın gözdesiyim. Git kendine başka yer bul. Hiçbir yere gitmiyorum Kösem. Hacı Ağa dedi burada kalacaksın. İster beğen ister beğenme. Artık buradayım.
Hacı Ağa? Katerina Hatun'un odama yerleşmesini sen istemişsin, doğru mu?
Bana ne kızıyorsun Kösem Hatun? Ben de bir emir kuluyum sonuçta.
Kim verdi emri? Hünkârımız mı?
Emri ben verdim Kösem Hatun.
Has odabaşım.
Haremin kaideleri böyle. Padişah Efendimizin cariyelerinden biri eğer ki gözde olmuşsa onun yeri gözdeler katıdır.
Gözdeler katında onca oda var. Neden benimkini seçtiniz?
Hususi bir sebebi yoktur. Öyle rast gelmiştir.
Peki. Hünkârımıza izahat verirsiniz artık.
Hatun,
Bu sarayda önümde duran çok Zülfikar Ağa. Siz de mi onlardan biri olacaksınız?
ben yalnızca padişah efendimizi bilir, ona hizmet ederim. Kara kaplı defterde ne yazıyorsa o. Herkes kaidelere itaat edecek. Aksi halde ben hünkârımızı nasıl korurum?
Benden değil, başkalarından koruyun.
Hatun! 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 Af buyurun hünkârım. Bağışlayın, mani olamadım.
Hayrola Kösem? Mesele nedir?
Mesele Katerina Hatun. Has odabaşının emriyle odama yerleşmiş. Onunla değil aynı odada, aynı sarayda kalmak dahi istemiyorum.
Akşam için hazırlan. Fahriye Sultan'ı ziyaret edeceğim, sen de benimle geleceksin.
Katerina?
Ben icabına bakarım Kösem. Sen şimdi dairene dön. Benim işlerim var.
Zülfikar.
Hünkârım.
Valide Sultanıma haber verdiniz mi? Gelsin torununu görsün.
Haber verildi hünkârım. Gelmek üzeredirler.
Âlâ. Ben arz odasına gideceğim. Kuyucu Murat Paşa beni bekler.
Ne tuhaf. Her şey hazır lakin sultanımızla paşamız yoklar.
Hünkârım, hoş geldiniz. Bağışlayın, karşılayamadım. Sultanımız biraz rahatsızlanmış.
Nesi var? Derhal görmek istiyorum.
Hünkârım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sultanım. Hayli solgun gördüm sizi. Neyiniz var? Hekimler baktı mı?
Halsiz düşmüşüm biraz. Başım döndü. Lakin iyiyim şimdi. Sizleri sarayımızda ağırlamak ne büyük şeref bizim için. Öyle değil mi Derviş Paşa?
Elbette. Siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum paşam.
Hadi dolanma etrafta böyle.
Sultanım, geçmiş olsun. Tam vaktinde yetiştiniz.
Ne diyorsun sen?
Ne dediğimi anladınız. Uzak yoldan mı geldiniz?
Kes sesini Kösem. Sakın üzerine vazife olmayan şeyleri burnunu sokma. Pişman olursun.
Benim sizinle ne derdim olabilir ki sultanım? Günahımı alıyorsunuz.
Bir an evvel hanende huzuru sağla derviş. Zira aklının devlet işlerinde olmasını istiyorum. Nasuh Paşa denen gafil asilere mağlup olup kaçmış.
Emredin, yakalayıp huzurunuza getireyim.
Ferman yolladım. Elbet çıkacak önüme.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Kösem. İşittin mi? Katerina denen Aspa hünkârımızın yanına gitmiş yine.
Hünkârım. Rahatsız olmayın Şeyh Efendi. Devam edin.
Muhtaç kullarım senin kapında avunuyor. Senin avlunda imana dönüyorlar yüzlerini.
Bir nebze faydam oluyorsa ne mutlu bana.
Kapıda Darüleman yazıyor. Nedir manası?
Şeyh Hazretlerinin tekkesi dokunulmazdır. Kim aman diler ve buraya sığınırsa ben dahi karışmam. O zat suçlu olsa bile.
Hacı Ağa Şeyh Efendi'nin nice kerametleri var demişti. Birini görseydik.
Hayret. Bazı kimseler bizden keramet bekliyor. Cihan padişahı benim gibi bir hakire ibrik tutsunlar. Muhterem gözdesi elinde peşkir beklesinler. Bundan âlâ keramet mi olur?
Biliyorum şu hatunu. O gece riayanın karşısına çıkan hatun buydu.
Ölüp de dirilen hatun mu?
Kösem hatun bu, Kösem. Kurşun işlemedi. İnsan suretinde melek gibi indi avluya.
Gölge
Seni işittik Kösem Hatun. Yüzünü görmek nasip oldu.
Melek gibi demişlerdi, hakikatmiş.
Gönlünüzü ferah tutun hünkârım. Rüyanız hayra alamettir.
O kafir kralın sırtımı yere getirdiğini gördüm Şeyh Efendi. Nasıl hayra yorayım?
Cansızlar içinde en güçlüsü yeryüzüdür. İnsan vücudunda en güçlü yer ise sırtımızdır. Bu iki kuvvetin birleşmesinden daha büyük bir güç ortaya çıkar. Bundan mütevellit padişahı alem penah hünkârımız. O hükümdara karşı zafer kazanacaksınız.
İyi ki varsınız sultanım. Çok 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 sultanım. Güzelliğiniz nur yüzünüze vurmuş.
Maşallah Kösem Sultan. Güzelliğinizle nur saçıyorsunuz.
Sağ olun.
İki canlısınız belli. Bir oğlan var burada. Bir şehzade.
Gebe değilim. Öyle olsa bilirdim.
Kırk yıl ebelik yaptım. Yüzlerce gebe kadın görmüşümdür. Bir bakışım kafi. Anlarım.
Al bunu.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bunu da al, herkese dağıt.
Ay Allah.
Kösem Sultan, sen çok yaşa.
Kadın ebeyim. Bir bakışta anlarım dedi. İşitmedin mi?
Nereden anlayacak bir bakışta? Yemek için gelmiş yoksullardan biridir o. Hem belki sırf bahşiş verirsin diye söyledi. İçin rahat edecekse şifaneye gidelim, bir muayene etsinler seni.
Olur aslında. Yoksa uyku tutmayacak beni bu gece.
Hünkârım vallahi nasıl diyeceğimi bilemiyorum lakin...
Gel Zülfikar.
Hünkârım.
Gözdeniz Katerina Hatun birden ortalıktan kayboldu.
Sen ne dersin Bülbül Ağa? Ne demek ortalardan kayboldu?
Ben de anlamadım Hasadobaşım. En son Hacı ile görmüşler, sonrası yok.
Müjdemi isterim Kösem Hatun. En az iki aylık gebesin.
İşittin mi heyecan? Gebeyim. Şehzadem olacak. Allah'ım çok büyüksün, duydun dualarımı. Hemen Ahmet'e haber vermem lazım. Ağalar, derhal hünkârımızı görmem lazım.
Hünkârımız burada değil. Az evvel ayrıldılar.
Kösem Hatun,
Paşam.
İstediğin oldu. Katerina'yı eski saraya yolladık.
Âlâ. O zaman sizinle diğer mevzuyu konuşabiliriz.
Diğer mevzu ne?
Fahriye Sultan. Malum günahları çok büyük.
Bu mevzunun kapandığını sanmıştım.
Fahriye Sultan'ı incitmek istememenizi anlıyorum. İnanın benden ona zarar gelmez. Benim esas derdim Safiye Sultan'la.
Neyin peşindesin sen?
Safiye Sultan'dan kurtulmak istiyorum. Siz de onu buradan göndermek istiyorsunuz, öyle değil mi?
Anladığım kadarıyla aklına bir yolu var.
Anlatacağım paşam. Anlatacağım.